Ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü çekişim. Şu seni benden fazla söyle bir hiç sevdi mi de hep aa, hep karıştırıyorum neyse. O zaman ben başlayayım yani çünkü sizi uğraştırmak istemiyorum. üç, iki, bir. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde lele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı sen de? Gömleğinde kokun duruyor, koydum öylece. Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Kardeşim evet hep mami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor. İçimi döküyorum sana ben her bestemde. Her yerde seni görüyorum inan bu semtte. Kardeşim, kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle. Hayalleri sarıp içelim şimdi üç diye. Seviyordun yani hem de deliler gibi. Seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadın bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beter diyor gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin. Düşüşlere sokuyordu beni o sözlerin. Tribe girdim ulan harbiden neden gittin? Sensizlik koyuyorum yine bu folyoya. Dumanı üflüyorum bakıyor karşımda. Mahşere kadar söz vermiştin hatırlasana. Kıyamet falan mı koptu ayıkamadım ya. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Beni eğer sevdiyseniz abone olup beğeni atmanız yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup kalp, at, kalp, kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz.